Hollanda'da süresiz oturum iznine sahip Türkler için kritik bir uyarı yapıldı. DENK Partisi Milletvekili Doğukan Ergin, yaptığı açıklamada, 1 Ocak 2025 tarihinden önce vatandaşlık başvurusu yapmanın önemine dikkat çekti. Ergin, hükümetin önümüzdeki dönemde zorlayıcı uygulamalar getirmeyi planladığını belirterek, vatandaşlık başvurusu sürecinin zorlaşacağına dair endişelerini dile getirdi. Ergin, yayınladığı videoda, süresiz oturum iznine sahip bireylerin 1 Ocak 2025 tarihinden önce Hollanda vatandaşlığı için başvuru yapmalarını şiddetle tavsiye etti. Yeni hükümetin, dil bilme şartını başvuru sürecine dahil etme planları olduğunu vurgulayan Ergin, şu an için bu zorunluluğun bulunmadığını ancak gelecek yıl itibarıyla her başvuru sahibinin belirli düzeyde Hollandaca bilmesi gerektiğini ifade etti. Hollanda'da vatandaşlık başvurusu yapacak kişilerin belirli şartları sağlaması gerektiği belirtildi. Bu şartlar arasında en az A2 seviyesinde Hollandaca bilgisi, kesintisiz olarak en az 5 yıl ülkede ikamet etme ve Hollanda kültürü, tarihi ve toplumu hakkında bilgi sahibi olunmasını içeren uyum testi yer alıyor. Ergin, oturum kartınız olduğunda belirli bir süre sonra bu kartı uzatmanız gerekiyor. Önümüzdeki yıllarda çifte vatandaşlığı kaldırabilirler veya farklı zorlayıcı uygulamalar devreye sokulabilir. Bu nedenle, bu durumdan kurtulmak ve sıkıntı yaşamamak için vatandaşlık başvurunuzu 1 Ocak 2025 tarihinden önce yapmalısınız dedi.